Şöyle arkadaşlar bakın, biz de evden çıktık, annemgile geldik kahve içmeye. Kahvemizi de yaptık şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Ya.
Babam da bugün bir şeyler almış.
Bak bizim de iyi pompamız vardı ya bak.
Oo, al onu orayı, bizim olsun.
<laughs> Zaten.
Bunlar hep iyi.
Şöyle babam da aldıklarını gösteriyor.
Eine lampje.
Bak şunu da 50 kuruş aldım. Bu da bak şey iyi şey şu puluklar var ya.
Hı hı.
Puluklar bak bir de şöyle şey var.
Babam da bir şeyler almış, onları gösteriyor Orhan'a.
Blik opener.
Hmm.
Hı. Ondan sonra kijk.
Bıçak mı çıkıyor? Oo.
Gewoon deze gewoon daarin.
Şey, şarap açacağı.
Ondan sonra böyle açacak oluyor.
<laughs>
Güzelmiş. Babam bugün yine gezmiş. Nereye gezdiniz baba?
Nijkerk.
He, Rommelmarkt gibi bir şey.
Hı. İki tane tornavida aldım. İkisini 1 liraya. Ama düzen
Babam bayağı bir şeyler almış.
Ha, güzel kuruyor. Al şunu.
Yoksa iyi tornavidadan al.
Pompa al, pompa.
Ne var baba bir sürü. Ha? Ha pompayı alırım ha.
İşte böyle arkadaşlar valla.
Tamam, sonra dondurma yemeye gidelim mi orada? İkimiz dondurma yiyebiliriz.
Tamam alır.
Tamam mı? Arabamızdan hadi gidelim. Hey, hello.
Orayım. Arkadaşlar biz de şimdi oturduk böyle annemin bahçesinde. Alya içeride annemgille oturuyor. Biz de buradayız değil mi orayım?
Evet.
Uykumuz geldi arkadaşlar. Bugün Almanya'ya gittik geldik. Ay vallahi nasıl kötü olmuşum böyle.
Bana.
Şöyle arkadaşlar biz de çıktık ve şu sepeti götürüyorum ben de eve.
Al bunu da. Ağır mı?
Bakalım, yok boş, içi boş. Şimdi ayağın çantasını koydum şöyle bir içine arkadaşlar. Bakalım evde bunu ne yapacağız bilmiyorum. Alyan oyuncakları için. Orayı sepeti al.
Onu koy içine anne. Elindekileri. Hı.
Şöyle.
Dat is een hele mooie mand
Bir şey değil.
Ağır bir şey değil.
Yok kızım. Baba yok değil kızım.
<laughs>
Ha, opa.
Opa doei.
Annemin yeni süsleri şöyle.
Olma, olma.
Goed zo.
Güzelmiş.
Gel.
Neden bu?
Bunun bir ilmi var da.
Arkadaşlar bakın, arabanın lambası patlamış şimdi. Lamba değiştiriyoruz daha bir de gitmeden eve. Ben de şöyle ışık tutuyorum.
Şu
Orhan Orhan top. Orhan Orhan top. <laughs> Oh, dünyam benim, küçük dünyam. Sen ormanın dünyası mısın? Ellerin yorulmasın anneciğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi biz dün Almanya'ya gittiydik arkadaşlar. Orada öbür videomda gördünüz, çektim. Ondan sonra arkadaşlar az daha çektiydim ama onları ayrı bu videoya koydum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi. Çünkü onu ayrı video yapmak istiyordum. Sadece alışveriş videosu olsun diye arkadaşlar. Öyle işte. Pazar günü bugün arkadaşlar evdeyiz. Verandanın şeylerini takmaya geldiler arkadaşlar, sineklikleri. Onlar takılıyor şu an dışarıda. Ben de bir yandan böyle yemek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle köfteleri yapıyorum, kızartıyorum. Pilav da yaptım arkadaşlar. Hatta pilavımın bir altını kapatayım. Bir dakika. Pilavımın da altını kapattım arkadaşlar. Şöyle kameramı da hemen çevirdim. Böyle arkadaşlar, şurada pilavım var. Bir de köftelerden yapıyorum. Alyadan Orhan da dışarıda. Fırında da sinekliklere bakıyorlar. Şimdi onları takıyorlar. Birazdan size göstereceğim arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Biz iyiyiz Allah'a şükür. Dedim böyle bir yandan yemeğimi de yapayım. Yemeğim de hazır olsun arkadaşlar. Saat şu an galiba 4'ü geçiyor arkadaşlar. Erkenden yiyelim. Orhan da zaten gececi. Akşam işe gidecek. Az yukarıda uğraştım arkadaşlar. Ondan sonra da indik aşağı, yemek işte öyle. Hemen şu köftelerimi de koyayım dedim arkadaşlar. Bir yandan da onlar ola dursun. Zepseli pilav yapacağım arkadaşlar. Yanına köfte. Bugün de öyle olsun bakalım.
Şöyle koydum arkadaşlar köftelerimi. Pilavım da böyle oldu. Sonra pilavımın içine zepsesini de açacağım. Öyle yiyeceğiz bir gün. Şöyle arkadaşlar, bu arada yarın Alyoş'umun doğum günü var. Ayın 18'i oluyor yarın. Alyam 3 yaşına giriyor arkadaşlar. Yarın çalışacağım ama ben arkadaşlar evde değilim maalesef. Orhan evde. Bu ayın sonunda arkadaşlar 30'unda Alya'nın doğum gününü kutlayacağız inşallah hep beraber. İşte böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok vallahi. Ben iş yerimde bu aralar iş yerimde hastalar çok, aşırı çok. Geçen de dediydim hatta. Zaten hepimiz çok çalışıyoruz arkadaşlar. Şey yapamıyorum bu aralar, pek izin falan soramıyorum. Dedim zaten olsun. O gün zaten kutlamadığım için dedim artık o gün çalışayım. Ayın 30'unda inşallah hep beraber kutlayacağız arkadaşlar. Bir yandan böyle bulaşıklarımı da kaldırıyorum arkadaşlar. Ben de vallahi hemen az bir köfte yaptım. Sabahtan kıymamı çıkarttıydım arkadaşlar. Kıymamı çıkarttıydım sabahtan. Onu dedim bir yapayım. İyi oldu arkadaşlar. Fırındanın sineklikleri takılıyor şu an.
Willy, Je moet straks, oh sorry, je moet even voor mij zo naar de meterkast, ja?
Ja.
Moet je even een paar dingen aan en uit doen.
Tamam. Sen söyle bana, ben yaparım.
Tamam. Ama ocağın da kapanabilir.
Allah Allah, köfte yapıyorum, ocak kapanabilir diyor. Dışarıda uğraşıyorlar ya arkadaşlar. Şimdi hemen ben köftelerimi çevireyim, yoksa bu yemeğim pişmez benim bugün. Şöyle arkadaşlar bakın, böyle iki tane de domates doğradım köftenin içine, dedim az tadı gelsin, güzel olur. Böyle yemeklerim oluyor arkadaşlar.
Ali, Ali alkışla Ali. Çenesini. Çenesini yap çenesini. Yap içeri.
Uyudu herhalde şimdi kızım.
Ja, die slaapt.
Dikkat et.
Ha, ne güzel yaptı annesi.
Goed zo.
İyi ki doğdun. Bırak.
Goed zo.
Hep üflüyorum ya.
Sandalye var arkanda, düşersin.
Fazla yaklaşma.
Şöyle arkadaşlar, size burayı da bir göstermek istedim. Bakın bizim şu sineklikler takıldı. Şöyle görüyor musunuz mu? Çok iyi oldu arkadaşlar. Vallahi frandamız da böyle. Kapıları açık duruyor böyle. Sineklikler kapalı. İyi oldu. Bakalım arkadaşlar, bugün de Alya'nın doğum günü. Daha yeni annem geldi. Annem de Alya'ya bir hediye almış, unicorn. Çok tatlıydı. Şöyle. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben arabaya bindim, işe gidiyorum şimdi. Arkadaşlar bugün Alya 3 yaşına girdi. Daha yeni evde ona da bir mum falan üfledik. Ay çok güzeldi. Annem geldi. Annem ve Alya'ya hediye almış. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi çıktım, işe gidiyorum ben. Çok tatlıydı ama gerçekten. Biraz da şimdi üzüldüm gibi biraz Alya'ya. Doğum gününü sonra kutluyoruz. Ya ayın 30'unda kutlayacağız arkadaşlar. İşte böyle. Zaten önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar çalışıyorum. Ondan sonraki hafta sonunda evdeyim işte arkadaşlar. O zaman kutlayacağız. Yapacak bir şey yok artık, öyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yani olmuyor, yoksa gerçekten zamanım olmuyor. Öyle işte arkadaşlar, vallahi şimdi çıktım işe gidiyorum, ne yapayım. Ama Alya bayağı sevindi dedim. Neyse en azından bir mum falan üfleyelim Alya'ya. Hediyesini de aldı babaannesinden, iyi oldu. Nasıl sevindi. İşte böyle arkadaşlar, ben de bugün vallahi çok yorgundum. Alya bugün saat 7'de kalktı. Ondan sonra Orhan da gececiydi zaten. Ay çok yorgundum arkadaşlar. Vallahi Orhan saat 11'de uyandı. 11'de de artık ben dedim az uzanıyorum. Gerçekten böyle gözümü açacak halim yoktu. Az böyle 1,5 saat falan uyumuşum. Ondan sonra da zaten tam uyandım, annem geldi derken az öyle oturduk. İşte böyle arkadaşlar. Bakalım saat 11'e kadar çalışacağım ben bugün. Öyle. Şöyle yanımda da soğuk kahvemi getirdim. Evde bir kahve yaptıydım.
Hemen bir 5 dakika bir markete uğrayacağım arkadaşlar. Şimdi işe gitmeden önce, ondan sonra da işe geçerim. Bakalım işteki durumlar nasıl şimdi. Sanki böyle şimdi arkadaşlar 2 gün işe gitmedim ya, sanki gerçekten böyle ne bileyim böyle bayağıdır gitmemişim de her şeyi kaçırmışım gibi. Bakalım inşallah bizim hastalar biraz toparlanmıştır. Bizim şeyde değil de başka bir bölümde yani şey de vardı arkadaşlar. Korona da vardı yine. Bu korona gitti diyoruz, geri geliyor. Gitti diyoruz, geri geliyor arkadaşlar. Ben de hiç anlamadım. Geçen hafta 4 tane korona vardı öbür bölümde, yani bizimkinde değildi de Allah'a şükür. Ama öbür tarafta 4 tane korona çıktıydı geçen hafta. Bayağı da hastalardı, yaşlılar, yazık. Bakalım nasıllar onlar, toparlandı mı hiç bilmiyorum ne oldu.